Almanya'nın Dresden kentinde İslam ve göçmen karşıtı Pegida hareketi gösteri düzenledi. Dresden'in tiyatro meydanına kadar yürüyen yaklaşık 6000 gösterici Almanya ve Saksonya bayrakları taşıdı, "Halk biziz" sloganları attı. Burada bir konuşma yapan Pegida kurucusu Lutz Bachmann, Mart ayının Avrupa Baharı olacağını ifade etti. Öte yandan Frankfurt'ta da Pegida ve Pegida karşıtı göstericiler eş zamanlı gösteriler düzenledi. Frankfurt Hauptwache Meydanı'nda toplanan Pegida yanlısı yaklaşık 80 kişi Frankfurt'taki 5. gösteriyi gerçekleştirdi. Gösteride Pegida destekçileri Almanya bayrağının yanı sıra İsrail ve İngiltere bayrakları da taşıdı. Pegida karşıtı düzenlenen eyleme ise daha yoğun katılım sağlandı. Soğuk havaya rağmen toplanan yaklaşık 550 kişi Pegida hareketini protesto etti. Gösteride "Pegida'ya hayır" ve "İslam Almanya'ya aittir" yazılı pankartlar taşındı. Pegida hareketi Belçika'nın Anvers kentinde de gösteri düzenledi. Gösteri düzenleme talepleri güvenlik gerekçesiyle reddedilen Pegida Flaman oluşumunun yaklaşık 100 üyesi buna rağmen akşam saatlerinde Anvers'in Vicdan Meydanı'nda toplandı. Irkçı Flaman Menfaati Partisi'nin de destek verdiği izinsiz gösteriye katılanlar Flaman Marşı okuyup İslam karşıtı sloganlar atarken polis müdahale etti. Göstericileri çembere alan ve kimlik kontrolü yapan Anvers polisi gerginlik çıkaran 3 kişiyi gözaltına aldı.